Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi altı M S Ü ile ilgili gerekli bilgilerin yer aldığı broşür yayınlandı. Onunla ilgili bir video paylaşmıştım. Linkini yorum ve açıklamalara bırakırım. Ee, değişiklikler var çünkü bu yıl M S Ü başvuruları ile ilgili kriterlerde değişiklikler var. beş Ocak'ta başlayacak. O zaman nasıl başvuru yapacağımızı ben sizlere uygulamalı olarak anlatacağım nasip olursa. E, bundan sonraki süreçte her şey uygulamalı o anlatımlarla bu kanalda olacak. Hem M S Ü hem Y K S adına. E, M S Ü ile ilgili başvuru detayları belli oldu fakat ücret belli değil. Ne zaman belli olacak? Kesinleşecek. beş Ocak'ta başvurular başladığı gün kesinleşmiş olacak. E biz bir tahminde bulunalım. Şöyle bir son, e, yıllarda kaç paraymış, ne kadar olmuş? Zaten M S Ü yeni yapılan bir sınav, yapılmaya başlanan bir sınav biliyorsunuz. seksen lira, doksan altı lira, yüz lira, yüz on lira, e, yüz otuz lira. iki yıl üst üste o yıl zam gelmemişti biliyorsunuz Y K S ve M S Ü başvurularında. E, sonrasında o iki yılın zammı birlikte geldi. yüz otuzdan iki yüz doksan beşe çıktı. E, geçen yılda dört yüz elli lira olmuştu. E, bu yıl benim beklentim, e, yüzde otuzluk bir artışta. Çünkü yeniden değerleme oranı yüzde yirmi dokuz olarak belirlenmişti. Yani buna göre devlet harç ve vergilere hatta daha da az, e, zam yaptı biliyorsunuz. yüzde on dokuz zam yaptı. Yani yüzde otuz artış dersek altı yüz lira olur diye düşünüyorum ben. Her sürpriz yapılır, e, Ö S Y M de yüzde yirmi zam yaparsa o zaman tabii ki farklı bir sayı ortaya çıkar ama ben altı yüz lira olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi beş Ocak'ta başvurular başlayacak. O zaman geldiğinde ben sizlere nasıl başvuru yapacağımızı uygulamalı olarak anlatacağım. M S Ü'deki başvuru değişikliğinin kriter değişiklikleriyle ilgili videoyu da, e, ilgilenenler izlesinler.